Pilav yapıyor ve herkesin içinden geçiyor. Berin Ustacığım, neden herkese bağırıp çağırarak çalışıyorsunuz acaba?
İşini düzgün yapmayana bağırırım.
Evet arkadaşlar, işini düzgün yapmayana bağırıyormuş. Ee, siz değerli yorumcularımız, takipçilerimiz, Berin Kurt nerede diyordu, özlemişsiniz. İşte Berin Kurt burada.
Bir kere söylüyorum olmuyor, iki kere söylüyorum olmuyor, üç kere söylüyorum olmuyor. Dördüncüde artık benim de burama geliyor. Öyle olunca ne oluyor? Sesimi yükseltmek zorunda kalıyorum. Yapacak bir şey yok.
Çalış televizyon var.
Kapatabiliriz. <laughs> Başka bir şey.
Arkadaşlar kapatmamı bekliyor ama kapatmayacağım. Evet Berin Ustam, ne yapıyorsun şu anda siz?
Akşamın şehriye pilavını yapıyorum.
Akşama şehriye pilav varmış arkadaşlar bugün.
Hı. Daha pilava takviye yapacağız. Yetmedi biliyorsun. Onu yapacağım. Sen krip sebzeleri çektin mi?
Evet şefim. Benim hazırlığım bitti.
Onu bir kontrol etmem lazım. Uzun kısa ikisi de.
Hazır.
İkisi de hazır mı? Tam hazırsa sana güvenebilir miyim diyeceğim ama bazen beni yanılttığın için her zamanki gibi yaramaz elemanım. Bazen unutabiliyor. Veya on ikisi eksik. Benim de eksik de onunki benden de eksik.
Arkadaşlar bunun için Berin Ustam bize akşama somon yapacakmış.
Evet.